Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine AYT ile devam ediyoruz. Sürtünmenin önemsiz olduğu ortamda bir iple O noktasından tavana asılı olan cisim K noktasından serbest bırakılıyor. Cisim K'dan L'ye gelirken 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğru olur? 1. Cismin O noktasına göre eylemsizlik momenti. Arkadaşlar, eylemsizlik momentini I harfiyle gösteriyoruz. Eylemsizlik momenti cismin kütlesi çarpı uzaklığın karesiyle bulunur. Eylemsizlik momenti cismin arkadaşlar dönmeye karşı gösterdiği dirençtir ki skalerdir arkadaşlar. Cismin kütlesini M arkadaşlar O noktasına göre şu ipin uzunluğuna R kadar deyip cisim K'dan L'ye doğru hareket ederken kütle değişmiyor. Arkadaşlar uzaklığı da R, yarıçapı da uzunluğu değişmediği için eylemsizlik momenti ve eylemsizlik torku değişmez. Birinci ifademiz yanlış. 2. Cismin O noktasına etki eden tork. Arkadaşlar O noktasına göre karartı bu noktaya göre tork derken şu ipteki gerilmeye arkadaşlar T kadar desem arkadaşlar ipin uzantısı bu noktadan geçtiği için ipin torku yoktur. Cismin aşağı doğru yer çekimi kuvveti ki ağırlığından dolayı O noktasına göre tork vardır. Torku da arkadaşlar T harfiyle göstereceğiz. Tork arkadaşlar aşağı doğru ağırlık mg çarpı şu mg'yi yukarı doğru böyle yapsak arkadaşlar bunun buraya olan uzaklığı tork değeri de bu uzaklığı x kadar diyeyim. Kuvvet çarpı kuvvet kolu mg çarpı arkadaşlar burası dik mg çarpı x kadarlık bir tork değeri var. Peki cisim aşağı doğru hareket ederse yani K'dan L'ye geliyor şu arada bir yerde olsa cismin aşağı doğru yine ağırlığı mg kadardır. Arkadaşlar mg ağırlığı sabittir ama arkadaşlar ipin uzantısını yukarı doğru yapınca x değeri gittikçe ne yapıyor? Azalıyor. Hatta cisim K'dan L'ye doğru tam şu noktaya geldiğinde ağırlığında uzantısı buradan geçtiği için T'nin de ağırlığında torku sıfırdır. Yani tork K'dan L'ye doğru gidildikçe X değeri yatay şu uzaklık azaldığı için tork değeri de azalmış olur. Tork azalır. İkinci ifade doğru. 3. Cismin AÇISAL ívmesi. Arkadaşlar AÇISAL ívmeyi iki tane bağıntıdan bulunuyordu. Ya AÇISAL ívmeyi A eşittir delta W bölü delta T birim zamandaki açısal hız değişiminden açısal ívme bulunabilir. Veyahut da daha kolay yöntem tork eşittir I eylemsizlik momenti çarpı açısal ívmedir. Arkadaşlar cisim K'dan L'ye doğru giderken I eylemsizlik momenti değişmiyordu. O sabitti. Peki K'dan L'ye doğru gidince tork azaldığı için açısal ívme değeri de azalır ki onunla doğru orantılı. Arkadaşlar azalır. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı 2, 3 E olur.